Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 24 Ekim Birleşmiş Milletler Günü ve Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kuruluşunun 79. yıl dönümü dolayısıyla mesaj yayımladı. BM'ye düşen görevin her geçen gün arttığını vurgulayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın 79. kuruluş yıl dönümü vesilesiyle BM Genel Sekreteri ve BM çalışanlarını tebrik ediyorum. Gazze ve diğer çatışma bölgelerinde hayatını kaybeden BM görevlilerinin sayısının rekor düzeylere ulaştığı, barışı koruma misyonlarına saldırıldığı, Genel Sekreterinin istenmeyen adam dahi ilan edildiği bu günlerde teşkilat kuruluş yıl dönümünü maalesef buruk bir şekilde idrak ediyor. Oysa dünyanın dört bir yanındaki çatışmaların meydana getirdiği yıkım, giderek genişleyen ve derinleşen açlık ve yoksulluk hali, dünyayı zehirli bir şekilde saran İslam ve yabancı düşmanlığıyla ırkçılık, Birleşmiş Milletler'e düşen görev ve sorumluluğu her geçen gün daha da artırmaktadır. Bu sorumluluğun layıkıyla ifası ancak Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi dahil tüm temel organlarının işlevlerini yerine getirebilecekleri uygun şartların sağlanmasıyla mümkün olabilir ifadelerini kullandı. Türkiye'nin BM'nin etkili yapıya kavuşması için her türlü desteğe hazır olduğunu da kaydeden Erdoğan, Türkiye, çok taraflılığın mihenk taşı olarak adettiği Birleşmiş Milletler'in tekrar insanlığın umudu olması ve uluslararası sistemin çifte standartlardan arındırılmış adalet anlayışı, eşitlikle dayanışma ilkeleri temelinde etkili bir yapıya kavuşturulması için her türlü çabaya destek vermeye hazırdır dedi.